Hoş geldiniz Güney Bey.
Banu Hanımlar döndü mü?
Geldiler. Odalarındalar efendim.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Ah,
İyi geceler.
hoş geldin. Annenler nasıldı?
İyiler. Selamları var.
Sen de selam söyleseydin.
Hı hı.
Kuzey'den haber var mıymış?
Yok. Uyumak istiyorum.
Biraz konuşsaydık.
Çok yorgunum.
Güney, bu uzaklığa dayanamıyorum artık.
Banu, aramızdaki şeylerin gerçekten düzelmesini istiyorsan biraz zaman ver bana. Tamam mı?
Her geçen gün daha da uzaklaşıyorsun.
Çünkü sevdiğim kadını tekrardan hatırlamak istiyorum. Tanıyıp sevdiğim Banu.
Ben hala oyum.
Çok yorgunum. Banu lütfen.
Güney, elimi bırakma ne olur.
Banu.
Bırakırsan düşerim.
Banu.
Bana bir şans daha ver ne olur. Bırakma beni.
Yanındayım zaten.
Böyle değil. Bir yabancı gibi değil. Ne kadar yalnızım görmüyor musun? Barış kazık attı gitti. Annem de sen. Burak'a kaptırdığı hisselerin peşine düştü tamamen. Sen de gidersen ölürüm ben. Lütfen aşkım. Deliler gibi seviyorum seni. Seni deli gibi seviyorum.
Kuzey arıyor. Efendim Kuzey.
Müsait misin?
Evet, ne oldu? Neredesin?
Hesapları kapatıyorum.
Kuzey bak annem babam çok merak ediyor seni. Hemen babamı ara. Aklına türlü türlü şeyler geliyor.
Tamam, sen şimdi beni dinle. Ben yarından itibaren işlerin başında olamayacağım. Ama her şeyi organize ettim.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun?
Bir yere gittiğim yok. Olmam gereken yerdeyim.
Erti Ota Heminda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.